Finalde bakalım denge bozulacak mı? Hora topun gerisinde. Hora vurdu, topu ağlara yolladı. Yani ama bakalım burada senaryo nasıl olacak? Emre Belözoğlu. Emre Serkan'la topu ayrı köşelere yolladı. Bayiç. Bayiç vurdu. Skoru iki bir yaptı Pep kalede. Epureanu topun gerisinde. Epureanu Serkan. Serkan çıkarttı.
Sol, sol ayaklar genelde kalecinin soluna vururlar.
Vukovic. Vukovic.
Sağına vurdu.
Vukovic. üç bir yaptı. Cengiz topun gerisinde. Serkan dikkatli. Cengiz Ünder. Cengiz direğe nişanladı.
Niye acele ediyor ya? Hayret.
elli beşinci kupa Atiker Konyaspor'un. Sukovic topun gerisinde. Sukovic ve gol! Atiker Konyaspor Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi. Muazzam bir sevinç var.
Allah! <laughs>
Her